Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, merhaba. Bu ders ile takip eden dersimiz birbiriyle bağlantılı olacak. Bu dersimizde hipertansiyon hakkında sizlere genel bilgiler vereceğim. İkinci dersimizde ise bir olgu üzerinden hipertansiyona eşlik eden hastalıkların tedaviyi nasıl etkilediğini tartışacağız. Dolayısıyla bu dersimizde hipertansiyon üzerine odaklanacağız. Hipertansiyon toplumda yaygın görülen ciddi bir klinik durumdur. Kesin patolojik mekanizması bilinmiyor ise primer veya esansiyel hipertansiyon olarak adlandırılır. Eğer herhangi bir ikincil hastalığa, örneğin böbrek hastalığına veya kan basıncını yükselten bir ilaç kullanımına bağlıysa, yani nedeni biliniyorsa bu durum sekonder hipertansiyon olarak nitelendirilir. Hipertansiyon olgularının yaklaşık %80-90'ını esansiyel veya primer hipertansiyon oluşturur. Burada kullanılan esansiyel nitelemesi geçmişte oldukça ilgimi çekmişti. Sizlerin de bildiği gibi esansiyel amino asit veya esansiyel vitaminler vücutta sentezlenmeyen ve yaşamın devamı için mutlaka dışarıdan alınması gereken bileşiklerdir. Dolayısıyla hipertansiyon gibi bir klinik durumun esansiyel, yani yaşam için vazgeçilmez olarak nitelenmesi ilginçtir. Bu durumun nedeni 1900'lü yılların başlarında ve ortalarında yüksek kan basıncının yaşamsal organların yeterli perfüzyonu, kanlanması için gerekli ve vazgeçilmez olarak algılanmasındadır. Son 15-20 yılda bu bakış açısı değişmiş ve yüksek kan basıncı yani hipertansiyonun kardiyovasküler hastalıklar için en önemli risk faktörlerinden biri olduğu belirlenmiştir. Hipertansiyon ortalama arteriyel kan basıncının sürekli yüksek olması şeklinde tanımlanabilir. Daha açıklayıcı bir ifade ile tekrarlanan ölçümlerde kan basıncının 140'a 90 mm civadan daha yüksek olmasıdır. Peki bu kan basıncı yani 140'a 90 değerleri nasıl belirlenmiş olabilir? Sizlerin de bildiği gibi bir popülasyonda bireylerin arteriyel kan basıncı değerleri normal dağılıma sahiptir. Yani Gauss eğrisine uyar. Bu kan basıncının kişiden kişiye göre değişebileceği anlamına gelir ve hipertansiyon tanımının yapılmasını zorlaştırır. Bu koşullar altında normal tansiyon ile hipertansiyon arasındaki sınır esas olarak itibaridir. Yani bu sınır değerler belirli kriterlerin konulması sonucu ortaya çıkar ve öyle kabul edilir.
Kan basıncı için 140'a 90 sınırı, kardiyovasküler hastalık riski, tıbbi girişime ihtiyaç duyacak kadar yüksek olduğu, yapılan bilimsel kanıt gücü yüksek çalışmalarla gösterilen bir grup hastaya işaret eder. İşte bu nedenle hipertansiyonun tanımı ve tedavi hedefleri bu girişim çalışmalarının sonuçlarına göre yıllar içinde değişerek kılavuzlara yansıyabilir. Örneğin Amerikan Kalp Derneği ve Amerikan Kardiyoloji Koleji ile Avrupa Kardiyoloji Derneği kılavuzlarında farklılıklar bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde hipertansiyon için sınır değer artık 130'a 80 mm civa iken Avrupa'da 140'a 90 mm civadır. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri'nde hipertansiyonun prevalansı belirgin şekilde artmıştır. Bu oldukça önemli ve daha fazla tartışılmaya ihtiyaç duyan bir konudur. Dilerseniz şimdi bu konuyu biraz daha açalım. Hipertansiyon tüm dünyada sık görüldüğü için oluşumunun ölçülmesi, farklı gruplar arasında ve zaman içindeki değişiminin değerlendirilmesi ve gelecekteki durumunun tahmin edilmesi için bazı standart ölçütlere ihtiyaç vardır. İşte bunun için epidemiyolojide prevalans ve insidans terimleri kullanılır. Bunlar hastalıkların ortaya çıkışına ait frekans ölçütleridir. Bunlar sıklıkla kullanılmasına rağmen sürekli karıştırılan iki kavramdır. Bu nedenle çoğu zaman birbirinin yerine kullanılabilmektedir. Ancak epidemiyolojik analizlerde bu terimlerin farklı anlamlarını bilmek önem kazanır. İnsidans ve prevalans arasındaki farkı açıklamak için epidemiyologlar bir küvete giren ve çıkan su benzetmesine başvururlar. Prevalansla ilgili bilmemiz gereken ilk nokta hem mevcut hem de yeni hastalık olgularını içermesidir. Küvet örneği ile açıklayacak olursak, prevalans belirli bir zamanda küvetteki durgun su miktarıdır. Yansıdan da takip edebileceğiniz gibi bu miktar sabit değildir. Musluğu açarak su ekleyebilir, buharlaşma yoluyla veya tıpayı çekerek su kaybedebiliriz. Bu analojiyi hastalık modeline uygularsak, bireyler iyileştikçe veya hayatlarını kaybettiklerinde prevalans değişir. Küvet örneği ile somutlaştırdığımız üzere bir popülasyonda bir hastalığın yaygınlığı diğer bazı parametrelerden de etkilenir.
Yeni olgu sayısının artışı, yani musluğun açılması bunlardan biridir. İkinci parametre iyileşme hızıdır. İyileşme hızı hastalığın ciddiyeti ve tedavi seçeneklerinden etkilenir. Bu da buharlaşmaya karşılık gelir. Hastalığın yaygınlığını tek başına bir sayı olarak ifade etmek, farklı popülasyonların birbiriyle karşılaştırılmasını zorlaştırır. Çünkü popülasyonların nüfus büyüklükleri veya risk profilleri farklı olabilir. Bu nedenle yaygınlığı genellikle nüfusu payda olarak kullandığımız bir oran olarak ifade ederiz. Prevalans, belirli bir zamanda sağlık ve sosyal hizmet sistemi üzerindeki hastalık yükünü anlamamızı sağlar. Bu nedenle halk sağlığı alanında özellikle de hipertansiyon veya diyabet gibi kronik hastalıklarda hizmet planlaması ve kamu politikaları için son derece faydalı bir ölçüttür. Hastalık insidansı ise belirli bir zaman aralığında görülen yeni olgu sayısıdır. Hastalığın popülasyonda ne kadar hızlı ortaya çıktığını tanımlamak için kullanılır. Özellikle COVID-19 gibi enfeksiyon hastalıklarında artan bulaşmayı belirlemek ve bunu yavaşlatmak için hangi halk sağlığı girişimlerinin gerekli olduğu konusunda karar vermek için faydalıdır. İnsidans, nüfusun payda olarak kullanıldığı bir oran olarak veya bireylerin zaman içinde takip edilmesini gerektiren kişi zaman gibi bir oran olarak sunulabilir. Küvet örneğine geri dönecek olursak, musluktan akan su nüfusa yeni hastalık olgularının eklenmesini yani insidansı yansıtır. İnsidans tıpkı musluktan akan suyun hızı gibi yeni olguların ne kadar hızlı ortaya çıktığına işaret eder. Diğer bir ifadeyle toplumda hastalık ne denli hızlı oluşuyorsa insidans hızı da o denli yüksektir. Bu yönüyle bir riske işaret eder. Yani insidans ne kadar yüksekse risk de o kadar yüksektir. Küvet örneğinden de anlayabileceğiniz gibi bir hastalığın doğal seyrinin anlaşılması için her iki ölçüt de gereklidir. İnsidans hastalığa ait yeni olguların ortaya çıkışını ve hastalık başlangıcını ölçer. Sağlıktan hastalığa geçiş ile ilgilidir. Prevalans ise bir topluluktaki mevcut hastalık olgularının sayısına ait bir değerdir. Dolayısıyla prevalans bir hastalığın toplum içinde ne kadar yaygın olduğunu anlamak için önemli bir ölçüttür. Bu açıklamalardan sonra hipertansiyon sınırına ait sayısal değer ortaya koymanın sadece akademik bir sorun olmadığını düşünebiliriz. Bir toplumda önceden sağlıklı kabul edilen insanları hipertansiyon sınır değerlerini düşürerek hastalıklı veya tıbbi ilgiye muhtaç olarak tanımlamanın sağlık bütçesine ve geri ödeme kurumlarına bir bedeli vardır. İşte bu nedenle kılavuzlarda yer alan sınır hipertansiyon değerleri çoğu zaman birçok tartışmayı da beraberinde getirmektedir.
Örneğin hipertansiyon sınır değerlerinin düşürülmesini eleştiren bir makalede şu ifadeler geçmektedir. Bu açıklamaları yansı ile birlikte takip edebilirsiniz. Yeni Amerikan kılavuzları hipertansiyonu tanımlamak için yaştan bağımsız olarak kan basıncı değerlerini 130'a 80 olarak belirlemiştir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yaklaşık 23 bin kardiyolog için 130'a 80 artık bir sihirli sayıdır ve onlarca yıldır kullanılan 140'a 90 değerinin yerini almıştır. Bu tanımla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde hipertansif olduğu söylenen kişi sayısı bir gecede 31 milyon artmıştır. Tekrar vurgulamamda fayda var. Bu kan basıncı değerleri hipertansiyona bağlı kardiyovasküler hastalık riski tıbbi ilgiyi hak edecek kadar yüksek hasta grubunu nitelediği için ilaçla tedaviye başlama noktası olarak da kabul edilebilir. Ülkemizde hipertansiyon sıklığını ortaya koymak için yapılan çalışmalardan biri olan Patent 2 çalışmasında yetişkinlerde hipertansiyon prevalansı %31,2 olarak bildirilmiştir. Bu veriden yola çıkarak kaba bir kestirim ile Türkiye'de 13 milyondan fazla hipertansif hasta olduğu düşünülebilir. Bu çalışmada hipertansiyon kan basıncı 140'a 90 mm civadan daha yüksek olarak tanımlanmıştır. Elimizde herhangi bir veri bulunmamakla birlikte hipertansiyonun kan basıncı değeri düşürülerek 130'a 80 olarak tanımlandığı bir çalışma yapılsa ülkemizde hipertansiyon prevalans artışının dikkat çekici olacağını düşünüyorum. Hipertansiyonun basit bir tanımının yapılmasını engelleyen diğer bir faktör de artan kan basıncı ile birlikte kardiyovasküler hastalık riskinin artmasıdır. Şöyle ki yetişkinlerde hem ölümcül hem de ölümcül olmayan kardiyovasküler hastalık riski 120 mm civanın altında sistolik kan basıncında ve 80 mm civanın altında diastolik kan basıncında en düşük seviyededir. Bu riskler sistolik ve diastolik kan basınçları yükseldikçe artar. Bu riskin sürekli artması hipertansiyona ait tek bir tanımın yapılmasını zorlaştırır. İşte bu yüzden hipertansiyon çeşitli evrelerden oluşan kategorilere ayrılmıştır. Bir hasta için risk hipertansiyonun ciddiyetiyle ilişkili olduğu için tedavinin ağırlığı veya terapötik girişimlerde bu kategoriler dikkate alınır. Diğer taraftan hedef hipertansiyon değerleri hastanın durumuna göre de değişiklik gösterebilir.
Örneğin yaşlılarda hedef kan basıncı, kişinin genel durumu, eşlik eden hastalıkları ve kullandığı ilaçlardan etkilenir. Ayrıca ortostatik hipotansiyon, bilişsel işlev bozukluğu ve kırılganlık varlığı da hedef kan basıncının bireyselleştirilmesini gerektirir. Yaşlı hipertansiyon hastasının diyabeti de varsa hedef kan basıncı değerleri daha da aşağıya çekilebilir. Kan basıncı hipotansiyona neden olmadan güvenli bir şekilde düşürülebiliyorsa 130'a 80 mm civa düzeylerinin altına indirilmesi ek yarar sağlayabilir. Dolayısıyla antihipertansif tedaviye başlamak için kişinin sadece kan basıncı değeri değil, aynı zamanda eşlik eden risk faktörleri ve eşlik eden hastalıkları da göz önünde bulundurulmalıdır. Örneğin bir hastanın diyabetinin de olması hipertansiyon yönetimini de farklılaştırır. Bu hastalar yaşam tarzı değişikliği ve ilaç tedavisi ile daha agresif, daha sert bir şekilde tedavi edilmelidir. Bunun nedeni hipertansiyonun diyabetli hastalarda sık görülen makrovasküler ve mikrovasküler komplikasyonların gelişiminde önemli bir risk faktörü olmasıdır. Ayrıca diyabetlilerde hipertansiyon, diyabeti olmayanlara göre 2-3 kat daha sık görülmektedir. Kısaca bir hastanın hipertansiyona ek olarak diyabeti de varsa kan basıncının hedef değerlere düşürülmesinin önem kazandığı özel bir hasta grubuna dahil olduğunu söyleyebiliriz. Peki kan basıncının yüksek olması veya kanın arter duvarına uyguladığı kuvvetin fazla olması neden önemli bir sağlık problemidir? Sevgili öğrenciler, yüksek arter basıncı zamanla kalp, beyin ve böbrekler gibi hedef organlarda patolojik değişikliklere neden olur. Örneğin hipertansiyon nedeniyle arterlerde artan direnç, kalbin iş yükünü artırdığı için sol ventrikülde hipertrofiye neden olur. Erken kalp yetmezliği, koroner arter hastalığı ve buna bağlı komplikasyonlar nedeniyle miyokard infarktüsü ve ani kardiyak ölüm için önemli bir risk faktörüdür. Hipertansiyon damar sisteminde de bozukluklara yol açar. Aort anevrizması diseksiyonuna önemli ölçüde katkıda bulunur. Hipertansiyon beyin damarlarında hasara yol açar. Bu nedenle hipertansiyon serebral infarkt yani inmenin başlıca nedenidir. İnmenin beyindeki lokalizasyonuna göre bilişsel gerileme, demans görülebileceği gibi paralizi ve körlük de ortaya çıkabilir. Hipertansiyon kalp yetmezliğine yol açtığı gibi böbrek yetmezliğine de yol açabilir. Böbrekler üzerine oluşturduğu hasar sonucu üremi görülebilir.
Tüm bu nedenler bir arada düşünüldüğünde hipertansiyonun ne kadar önemli bir rahatsızlık olduğu daha iyi anlaşılır. Yani ciddi komplikasyonlara neden olması ve toplumda yaygın olarak görülmesi nedeniyle önemli bir sağlık problemidir. Bu nedenle hipertansiyon erken morbidite ve mortalitenin en önemli nedenleri arasında yer alır. Bu komplikasyonlar hastanın yaşam kalitesini önemli ölçüde etkilemesinin yanı sıra sağlık harcamalarını da artırmaktadır. Hipertansiyon prognozunu yani gidişatını öngörmek için belirli hedef organlardaki patolojik değişiklikler izlenebilir. Örneğin gözde retinal kanama, eksuda, papilloödem varlığı kötü bir prognozun habercisidir. Sol ventrikül hipertrofisi daha yüksek ani kardiyak ölüm riskini içeren daha kötü bir prognoza işaret eder. Hipertansiflerde kardiyovasküler hastalık, yeti yitimi ve ölüm riski, eşlik eden sigara kullanımı, diyabet veya yüksek LDL miktarı ile de belirgin şekilde artar. Hipertansiyonun bu saydığım risk faktörleriyle bir arada bulunması kardiyovasküler morbidite ve mortaliteyi her bir ek risk faktörüyle daha da artacak derecede kötüleştirir. Ülkemizde erişkin yaş grubunda hipertansiyon prevalansının yapılan değişik çalışmalarla %30'lar civarında olduğundan bahsetmiştik. Bu nedenle erişkinlerde hastaneye ve ardından toplum eczanelerine başvurunun en sık nedenlerinden birisi hipertansiyondur. Komplikasyonları da düşünüldüğünde özellikle gelişmekte olan ülkelerin sağlık sistemleri üzerinde hipertansiyonun neden önemli bir yük oluşturduğu anlaşılır. Hipertansiyon yaşla birlikte artar. Yani yaşlılarda daha sık görülür. 60 ila 69 yaş arasındaki kişilerin yaklaşık %50'sinde hipertansiyon vardır. 70 yaşın üzerinde bu oran daha da artmaktadır. Türk hipertansiyon prevalans çalışmasında 65 yaş ve üzeri popülasyonda hipertansiyon sıklığı %75.1 olarak rapor edilmiştir. Hipertansiyonun diğer risk faktörleri arasında yaşam tarzı yer alır. Örneğin diyetle alınan tuzu kısıtlamak hipertansiyon tedavisinin ilk basamağındaki stratejilerden biridir. Sodyum dengesinin farmakolojik olarak yani ilaç ile değiştirilmesi ise diüretiklerle, idrar söktürücülerle sağlanır. Anksiyete ve stres gibi iyi bilinen faktörlerin yanı sıra günümüzde giderek artan şekilde insanların yalnızlaşması sonucu sosyal yoksunluk da risk faktörleri arasında yerini almıştır. Hatta Birleşik Krallık ve Japonya gibi gelişmiş ülkelerde yalnızlık bakanlıkları kurulmuştur.
Çoğu zaman belirgin bir belirtisi olmadığı için sessiz veya sinsi katil olarak da adlandırılan hipertansiyonun tüm komplikasyonlarına rağmen tedavi edilebilir bir klinik durum olduğunu akıldan çıkarmamak gerekir. Hipertansiyon tedavisinde miyokard infarktüsü, kalp yetmezliği, böbrek hastalığı ve inme dahil olmak üzere kardiyovasküler morbidite ve mortalite riskini azaltmak ve yaşam beklentisini artırmak amaçlanır. Tedavide temel yaklaşım önce yaşam tarzı değişiklikleri ve ardından antihipertansiflerle birlikte kan basıncını düşürmektir. Burada altı çizilmesi gereken nokta, hasta antihipertansif ilaç kullansa da yaşam tarzı tavsiyelerine uyulması gereklidir. Kan basıncı kontrolünü sağlamak kardiyovasküler riskin azaltılmasında en önemli belirleyicidir. Aslında kan basıncı hipertansiyon tedavisinde önemli bir vekil belirteçtir. Vekil belirteç, bir tedavinin veya hastalığın seyrinin değerlendirilmesinde kullanılan dolaylı bir ölçütü ifade eder. Vekil belirteç, asıl sonucun yerine geçmese de ilgili tedavinin veya hastalığın ilerleyişi hakkında bilgi sağlayabilecek bir göstergedir. Hipertansiyon tedavisinde de hipertansiyonun komplikasyonlarını belirlemek çok uzun süre alacağı için bu komplikasyonlar hakkında bilgi verebilecek kan basıncı değerleri takip edilir. Çünkü hipertansiyonun komplikasyonları ve buna bağlı ölüm oranı kan basıncı yüksekliği ile doğru orantılıdır. Dolayısıyla antihipertansif ilaç tedavisinde ilaç seçimi yalnızca kan basıncında değil, morbidite ve mortalitede bir azalma olduğunu gösteren klinik kanıtlara dayanmalıdır. Yani kan basıncını hedef değere düşürmek hipertansiyonla ilişkili komplikasyonların önlenmesini garanti etmez. Sadece daha düşük bir riske işaret eder. Anjiyotensin dönüştürücü enzim inhibitörleri, anjiyotensin 2 reseptör antagonistleri, kalsiyum kanal blokörleri ve tiazid diüretikleri hipertansiyonu olan çoğu hastada ilk basamak antihipertansif ilaçlardır. Bu ilk basamak ilaçları zorlayıcı bir endikasyonu olmayan hipertansiyon olguları içindir. Zorlayıcı endikasyon kavramı belirli antihipertansif ilaçların belirli eş zamanlı hastalığı olanlarda kardiyovasküler olayları azalttığı klinik çalışmalarda gösterilen durumlar için kullanılır. Diğer taraftan beta-blokörler antihipertansif tedavide uygun bir ilk basamak ilaç değildir. Çünkü kardiyovasküler olayları ADE inhibitörleri, anjiyotensin 2 reseptör antagonistleri, kalsiyum kanal blokörleri ve tiazid diüretikleri ile gösterildiği kadar azaltmamaktadır.
Dilerim hipertansiyonun tanımının yapılmasının zorluğunu, kan basıncının kronik olarak yüksek olmasının risklerini iyi bir şekilde açıklayabilmişimdir. Çünkü bu faktörlerin taşıdığı zorluklar kendini hipertansiyon tedavisinde de göstermektedir. Dersimizin sonuna doğru yaklaşırken antihipertansiflerin genel etki mekanizmaları üzerinde durmak istiyorum. Piyasada çok sayıda antihipertansif ilaç ve bunların kombinasyonlarının olduğunu sizler de biliyorsunuz. Antihipertansifler genellikle etki bölgelerine veya mekanizmalarına göre sınıflandırılır. Başlıca antihipertansif ilaç sınıfları arasında santral veya periferik etkili sempatolitikler, renin-anjiyotensin-aldosteron sistemini çeşitli basamaklarda etkileyen ilaçlar, kalsiyum kanal blokörleri gibi vazodilatörler ve diüretikler bulunur. Arteriyel basınç, kalp debisi ve periferik damar direncinin etkileşimiyle belirlenir. Kalp debisi, kalbin dakikada pompaladığı kan miktarıdır. Kalbin pompaladığı kan miktarı arttıkça arterlerdeki basınç da artar. Bu nedenle kalp debisinin artması arteriyel basıncı yükseltir. Periferik damar direnci denilince de arterlerdeki kan akışına karşı direnç anlaşılır. Damarların daralması veya genişlemesi periferik damar direncini etkiler. Damarların daralması kan akışını engeller ve arteriyel basıncı artırır. Genişlemesi ise arteriyel basıncı düşürür. Antihipertansif ilaçlar hipertansiyonda yükselen kan basıncını periferik direnç, kalp debisi veya her iki parametreyi birden düşürerek gösterirler. Kalp debisini azaltan ilaçlara beta-blokörler örnek verilebilir. Beta-blokörler kalp hızı ve miyokardın kontraktilitesini inhibe ederek kalp debisini azaltır. Ventriküler dolum basıncının düşmesi de kalp debisini azaltır. Ventriküler dolum basıncındaki azalma venöz tonüs veya böbreklerden sodyum atılımını artırarak kan hacmini azaltan diüretikler ile sağlanabilir. Diüretikler antihipertansif etki mekanizmaları açısından ilginç bir gruptur. Tek etkisi böbrekler üzerinden değildir. Bu ilaç grubu damar ve kalp kasında sodyum miktarını azaltarak bu her iki organın kastırıcılara verdiği yanıtı küntleştirir. Çünkü hem damar düz kas hücreleri hem de kalp hücrelerinin kontraktilitesi hücre içi sodyum konsantrasyonundan etkilenir. Örneğin düz kas hücrelerinde tiyazit diüretikleriyle kronik tedavi, fenilefrin ve anjiyotensin 2 gibi vazokonstriktörlere karşı duyarlılığı belirgin derecede azaltır. Bunlar diüretiklerin periferik direnci dolaylı, yani böbrekler üzerinden olmayan düşürme mekanizmalarıdır.
Yakın dönemde ise diüretiklerin sadece damar düz kası ve kalp kasında değil, T hücreleri ve makrofajlarda da sodyum miktarını azaltarak T hücresi aracılıklı enflamasyonu azalttığı gösterilmiştir. Çünkü hipertansiyon proinflamatuar bir süreçle birlikte ilerler. Özetleyecek olursam diüretikler antihipertansif etkilerini sadece böbrekler üzerinden göstermez. Ekstrarenal yani böbrek dışı hücrelerde sodyum konsantrasyonunu azaltıcı etkileri de antihipertansif etkilerine katkıda bulunur. Yeri gelmişken vurgulamakta fayda var. Tiazid diüretiklerinin kan basıncını düşürücü etkisi yaklaşık 4 ila 6 hafta içinde ortaya çıkar. Bu nedenle dozu 4 ila 6 haftadan önce artırılmamalıdır. Periferik damar direnci ise nifedipin gibi direnç damarlarının yani arterlerin gevşemesini sağlayan kalsiyum kanal blokörleri ile azaltılabilir. Sempatik sinir sistemi veya renin-anjiyotensin sistemi gibi vazokonstrüksiyonun neden olan sistemlerin çeşitli basamaklarda blokajı da periferik damar direncini azaltır. Bir sonraki dersimizde bu dersteki bilgilerimizi kullanacağımız bir olguyu beraber tartışacağız. Sizlere güzel bir gün dilerim.